Taylar start hakemi emrine girdi. Start verildi ve koşu başladı. Çıkışı biraz ağır aldı 1 numaralı Altın Sima. 3 boy kadar gecikti. Yine 2 numaralı Azmin Zaferi de 1 boy kadar oyalandı. 3 numaralı Gel Oglim iyi çıkış yaptı. 1400 metre start yeni 7 numaralı Çayka'nın 3 boy kadar önünde geçiyor. 2-2,5 boy kadar geride 6 numaralı Tur Demirkır. 2 boy geride 5 numaralı Nirvana. Onun 1,5 boy kadar gerisinde 4 numaralı Hefe'de Hefes'i izliyorum. Hefe'de Hefes'in 4 boy kadar gerisinde 2 numaralı Azmin Zaferi 3 boy geride 1 numaralı Altın Sima. 1000 metre start yeri geçildi. 3 boy 4 boy farklı liderliğini 3 numaralı Gel Oglim koruyor. 7 numaralı Çayka'nın gayretleri var. 2,5 boy geride 6 numaralı Tur Demirkır. Bunun 3 boy gerisinde 5 numaralı Nirvana. Bunun 2 boy gerisinde 4 numaralı Efe'de Efes. 3 boy daha geride 2 numaralı Azmin Zaferi. 2 boy geride 1 numaralı Altın Sima. Son 600 metreye de 2 boy farkla 3 numaralı Gel Oglim önde geldi. 7 numaralı Çayka'nın takibi sürüyor. 2 boy geride 6 numaralı Tur Demirkır. Bunun 2 boy kadar gerisinde düzlüğe 4. çıkan Nirvana oldu. Altın Sima'da temposunu artırdı. Viraj döndürken pozisyonunu almaya çalışıyor. Virajı az farkla önde giren, liderliğini korumaya çalışan Gel Olim'i 7 numaralı Çayka yakaladı. 2,5-3 boy kadar fark yaptı. 6 numaralı Tur Demirkır'ın 2 boy kadar geriden 5 numaralı Nirvana'nın gayretleri var ama Çayka farkı 5 boya kadar çıkarttı. Nirvana Tur Demirkır saldırıyor. Koşan tek dişi tay 7 numaralı Çayka Eskişehir Sanayi Odası koşusunu kazanıyor. 6 numaralı Tur Demirkır ikinci, 2 numaralı Azmin Zaferi üçüncü, 1 numaralı Altın Sima dördüncü, 5 numaralı Nirvana'da beşinci oldu. 7 numaralı Çayka Vedat Abiş'le kazandı.